Selam arkadaşlar. Çılgın Canavar'da yeni bir bölüm açılmış. XP'mizi talep edelim. Aile oyununa girelim. İttifak Savaşı diye bir bölüm açılmış. Bunu size anlatmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce. Çünkü ben çok da güzel anlatamıyorum ama hiç kimse böyle videolar çekmediği için göstereyim dedim. Kılıç görüyorsunuz. Buradaki gölgeli yerleri şöyle küçültelim. Şunlar var ya, şunlar. Bunlar açılmış ve bırakılmış. Güçleri yetmemiştir kılıçlı olanlara. Güçleri yetmedilerse kalıyor bu şekilde. Ya da hakları bittiyse alamıyorlar. Bu kılıç... Aa, yanlış yere tıkladım. Sistem bize 5 hak veriyor. Bir kareye girdiğimizde, bir gölge açtığımızda bir hakkımız gidiyor. Orayla savaşınca, yani orayı talep ettiğimizde de bir hakkımız daha gidiyor. 2 tane hakkımız gitmiş oluyor. Ama eğer şunlar açıldığı için daha önceden, bu kılıçlar daha önceden açıldığı için girişime hiçbir şey ödemeyeceğim. Bu benden büyük. Gücüne bakıyorum. Güç, şöyle bakıyorum. Benden her şey yüksek maalesef. O yüzden ben bununla savaşmayacağım. Ben de çıkacağım. Karşı ittifaktan bir arkadaş bu. Karşı ittifaktakilerle bu da benden büyük. Bununla da savaşmayacağım. O yüzden bırakmışlar. Evet. Bu benden küçük. Bununla savaşabilirim. Evet. Bununla saldırıyoruz ve bununla savaşıyoruz. Evet. Bunları verdi. Bunları da talep ettim. Tek hakkım kaldı. Onunla da şunu alayım. Güzel ödüller verdi. Güzel ödüller veriyor. İki ittifakız bizim ittifakımızda. Ay bu düşman ittifak pardon. Bizim ittifakımızdaki aileler. Evet, bizim ittifakımız bunlar. Çok fazlaymış evet. Küçük aile, o küçük aileleri bir arada toplamışlar. Diğer ailemde sadece iki aileyiz mesela. Kim kazanırsa ittifaklarda hafta sonu ittifak savaşı oluyor. Yani pazar günü ittifak kale savaşı oluyor. Kale savaşını oynadığımızda ittifak ödüllerini kazanabiliyoruz. Ama onu kazanamazsak, yani şu ittifakı kazanamazsak o ödülü de alamıyoruz. Gölgelerini hepsini açarak burayı tamamlamamız ve kat değiştirmemiz gerekiyor. Yani bir hafta sürüyor bu. Bir hafta boyunca oynuyoruz. Pazartesiden cumartesiye kadar. Pazar günü kale savaşı oluyor. Kale savaşını da oynadıktan sonra bitiyor. Saat çok yeni olduğu için saatlerini çok hatırlayamıyorum. Başarılara girdim. Tümünü al açılıyor genelde ama ben hepsini Talep ettiğim için daha önceden şuraya gelememişim. Gelseydim alırdım. Buradan da çıktım. Kaleyi yükselte giriyorum. Hafta sonuna hazırlık yapıyoruz. Max'a getiriyorum ve bütün 5 onlarımı buraya yüklüyorum. Evet, sıralamaya bakalım. Kişisel puanda ben ikinci sıradayım. Sadece baktım. Burada başka bakabileceğim bir yer yok. Evet, yok. İkinci kata çıktığımızda birinci kata tekrardan inemiyoruz. Buraların hepsini açmamız gerekiyor. Birbirimize yaklaşabilmek için de. Burada gördüğünüz herkes bizim ittifakımızdaki kişiler oluyor. Bunların hepsi bizim ittifakımız oluyor. Diğerleri de kılıçlar oluyor. Bunlar oluyor. Buraya gidemiyorum. Yol kapalı. Bu kadar.